Of ya, canım çok sıkıldı. Ne yapsak arkadaşlar? Buldum. ASMR yapalım. Malzemeler gelsin, malzemeler. Ama bunu bu malzemelerle yapmayın. Başka bir malzemelerle. Dalin. Ondan sonra Isana Kids'in çocuk olan şeyi, şampuanları anlatamam. Çünkü anlayamazsınız da o yüzden. Evet arkadaşlar, o zaman ASMR gelsin. Başlayalım. Canım çok sıkıldı. Evet, elbise serdim. Şimdi bir tane malzememiz gelsin. Bir dakika. Malzemelerimizi tanıtıyorum. Feride bunları süslemek için kullanacağız. Ben slime'ımı yaptım yaptım ama dondu, çok dondu. O yüzden şimdi bunları kullanacağım. Bu güzel kokutmak. Bu da tatlı olması. Bunun da tozlu olması çok güzel. Şimdi hadi. Şimdi bunları kenara alalım. Evet, şimdi geçirelim. Hop, geldi. Şimdi bunun için birazcık elimiz kirlenecek olsun ama arkadan ses geliyorsa özür dilerim. Tamam. Şimdi tamamdır. Evet, güzel oldu. Şimdi karıştıralım. Duyuyor musunuz? Aa, içinden bir tane şey çıktı. Bunu kenara koyalım. Başka bir şey var mıymış? Elim dondu. Uy uy uy. Uy uy uy. Vay ayol, elim dondu. Bunun şeyi de var. Şortu kanalımda ama yükleniyor. Ayol, ellerim çok üşüdü ya. Şimdi ellerimi yıkayıp gelelim. Bu da böyle bir slime oldu. Kanalımıza.
Hadi söyleyelim. Hep birlikte. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bunun biraz şeyi şey ya. Şeyi çok. İsmi neydi bunun ismi? Heh, tıraş köpüğü çok. Ama ben bunu oynaya oynaya herhalde tıraş köpüksüz yaparım. Çünkü slime'ı çok severim. Bunu söylemiştim. Söyleyeyim dedim. Pardon, söylemiş. Ne alaka? Ben bunu oynayıp duracağım arkadaşlar. Neyse, kanalımıza hep beraber söyleyelim. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Ben bu videoyu nasıl kapatacağım? Heh.